Züleyha ben ölmeyeyim diye Demir'in esiri olmuş. Çok acı çekmiş. Hepsi benim yüzümden. Ama olan oldu artık. Ben bunların hesabını mahşerde vereceğim.
Ne zaman geçti eline bu mektup?
Epey oldu.
Ne kadar?
Müjgan ne önemi var?
Ne zaman dedim Yılmaz?
Evlendiğimiz zaman.
O kadar uzun zaman oldu yani. Bu kadar zamandır bunu benden saklıyorsun yani.
Müjgan ne desen haklısın biliyorum ama beni anlamanı istiyorum.
Hala seviyor musun Züleyha'yı?
Müjgan yapma ne olur.
Hala seviyor musun dedim. Yılmaz. Bana karşı eğer gerçekten dürüst olmak istiyorsan bana cevap ver. Hala seviyor musun?
Benim için artık sen ve çocuğumuz var.